Dünya yıldızı Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Mourinho sonrası haber gönderdi. Süper Lig'de yeni sezona bomba gibi girmeye hazırlanan Fenerbahçe'de flash bir gelişme yaşandı. Dünyaca ünlü orta saha oyuncusu, Jose Mourinho'nun sarı lacivertlilere imza atması sonrası Kanarya'ya haber gönderdi. İşte gündem yaratan transfer haberinin detayları, hedefteki futbolcu Renato Sanches. Sezonu Serie A ekibi Roma'da geçiren Renato Sanches, kiralık sözleşmesinin sona ermesi sonrası kulübü Paris Saint-Germain'e geri döndü, ancak P S G cephesi yirmi altı yaşındaki futbolcunun biletini çoktan kesti. Renato Sanches Fransız ekibi tarafından satış listesine konuldu. Müzakereler durdu. Fenerbahçe'ye yeşil ışık. Akşamın İngiliz basınından derlediği habere göre Renato Sanches ve Lille arasında yapılan görüşmeler tıkandı. Gelen bilgilere göre yirmi altı yaşındaki orta saha, menajerler aracılığıyla Fenerbahçe'ye yeşil ışık yaktı. Sarı lacivertliler ise, Jose Mourinho'nun talep etmesi durumunda Sanches transferi için resmi adımları atacak. Fenerbahçe'den Avrupa'yı sarsacak transfer. Mourinho bizzat bitirecek. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'yu takımın başına getiren Fenerbahçe, transferde atağa kalktı. Birçok ünlü ismi kadrosuna dahil etmeyi planlayan ve adı Romelu Lukaku, Robert Lewandowski, Karim Benzema gibi birçok isimle anılan Sarı Lacivertliler, dünya çapında ses getirecek bir transfere imza atmaya hazırlanıyor. İşte o isim ve detaylar. Sadio Mane hamlesi. Sarı lacivertlilerin gündemindeki isimlerden birinin de Suudi ekibi Al Nassr'da forma giyen Senegalli yıldız Sadio Mane olduğu iddia edildi. Mourinho görüşecek. Avrupa'ya dönmek isteyen otuz iki yaşındaki oyuncuyla Jose Mourinho'nun bir görüşme gerçekleştireceği ve Fenerbahçe'ye davet edeceği belirtildi. Min yeni yıldızı Real Madrid'den. Mourinho altyapıdan çıkarmıştı. Transfer haberi, Fenerbahçe'nin yeni yıldızı Real Madrid'den. Mourinho altyapıdan çıkarmıştı. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları hız kazandı. Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda transfer görüşmelerine başlayan yönetim, flash bir ismi gündemine aldı. Sarı lacivertli kurmayların, Portekizli hocanın, Real Madrid'de altyapıdan çıkardığı o yıldız için harekete geçtiği öğrenildi. İşte ayrıntılar. Takvimin haberine göre, Sarı lacivertlilerin Real Madrid'in kaptanı Nacho Fernandez ile ilgilendiği öğrenildi. Son olarak Şampiyonlar Ligi finalinde Borussia Dortmund'a karşı ilk on birde forma giyen otuz dört yaşındaki stoperin İspanyol deviyle sözleşmesi sona erdi. Mourinho devreye girecek.
Sportif direktörü Mario Branco'nun kariyerinde yeni bir sayfa açmak isteyen Nacho'nun menajeriyle temasa geçtiği belirlendi. Mourinho, iki bin on iki yılında Real Madrid'i çalıştırırken Nacho'yu altyapıdan çıkaran isimdi. Portekizli hocanın transferde bizzat devreye gireceği ve İspanyol futbolcuyu ikna etmek için görüşmelerde bulunacağı da ifade edildi. Fenerbahçe'de Raheem Sterling heyecanı. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de takımın başına teknik direktör Jose Mourinho'nun gelmesinin ardından transferde flash hamleler gelmeye devam ediyor. Kanarya'nın son olarak İngiliz yıldız Raheem Sterling ile yakından ilgilendiği öğrenildi. İşte detaylar. Jose Mourinho ile sözleşme imzalayan Sarı Lacivertlilerin yeni hedefinin Raheem Sterling olduğu öğrenildi. Habertürk'ün haberine göre, Fenerbahçe, Chelsea forması giyen Raheem Sterling'in peşine düştü. Sarı lacivertlilerin yıldız futbolcuyla ilgilendiği kaydedildi.